Gençler, tamam mıyız? Evet, Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı'nın genel bir özetini yapacağım. Çok öz bir şekilde önemli gördüğüm sanatçılar ve önemli gördüğüm özellikleri buraya yansıtacağım. Bunları daha sonra sanatçıları da yine önemli sanatçılar ve önemli özetler şeklinde bir konu anlatımı yapacağım. 30-40 dakika. Daha sonra klasik testlerle, dünyada sadece bende olan testlerle tekrarı devam edeceğiz. Şimdi Cumhuriyet dönemi en önemli konularından bir tanesi şiir anlayışları. Cumhuriyet dönemi şiirinden mutlaka soru geliyor. Özellikle baştan söyleyeyim. Garip akımı ile ikinci yeni akımı özellikle çalışılması gereken bölüm. Cumhuriyet'ten yüksek ihtimal soru geliyor buradan. Hemen baştan söyleyeyim. Biz Cumhuriyet döneminin şiir anlayışlarından saf şiirle başlıyoruz. Saf şiir, öz şiir demek. Saf şiir ne demekti gençler? Milliyetçi şiire, memleketçi, milli edebiyat şiirine tepki. Amaç neydi? Güzellik duygusu vermek, şiir zevki için yazmak. Estetik tavır ön plandaydı. Hiçbir şekilde didaktiklik, öğreticilik, siyasi görüş hiçbir şey yoktu. Bunlar toplumcu gerçekçilerin vardı. İmgeli sanatlı anlatım var. Ölüm, aşk gibi bireysel temalar, mükemmel şiir yazmak istiyorlar. Sembolizm etkisi var, anlam kapalılığı var. Şairlere özgü imge düzenleri var. Ve bu şairler hem serbest ölçüyü hem hece ölçüsünü kullanıyorlar. Şiir diline çok önem veriyorlar. Sade dil zaten Cumhuriyet'in tamamında geçerli ve sanat, sanat içindir. Kimdir bu şairler? Necip Fazıl Kısakürek, Cahit Sıtkı Tarancı, Ahmet Muhip Dıranas, Ahmet Hamdi Tanpınar, Fazıl Hüsnü Dağlarca. Şu saydığım 5 şair hepsinin içinde daha çok önemli. Daha çok soru gelebilir buradan. Sebo, Kudret Aksal, Asaf Halet Çelebi, Özdemir Asaf, Behçet Necatigil, Sedat Ümran ve grup olarak da Yedi Meşaleciler öz şiir anlayışıyla şiir yazmıştır. Yedi Meşaleciler grubuna da önemsiyoruz gençler. Evet, ikinci şiir anlayışımız, pardon, şairlerine geçeceğiz hemen. Bunun, evet, önemli şairlerinin bakalım şimdi. Necip Fazıl Kısakürek deyince aklımıza mistik, metafizik, birazcık da dini şiir gelecek. Öz şiir tarzında şiirleri var. O dönemin, Cumhuriyet döneminin şairler sultanı olmuş. Hece ölçüsünde zirve, Cumhuriyet döneminde üstüne yok. Çile şairi ve Kaldırımlar şairi diye niye var? Lakapları var. Büyük Doğu ve Ağaç dergisini çıkardı. İki meşhur şiiri var. Sakarya Türküsü ve Kaldırımlar. Eserleri Çile, bütün şiirlerinin toplandığı eser. Kaldırımlar, Reis Bey, Çöle İnen Nur, bu Reis Bey tiyatrosu, Çöle İnen Nur da düz yazı, Peygamberimize anlattığı eser. Ceset, şifre ceset, Cahit Sıtkı Tarancı niye? Ceset, ölüm şairi. Yaşama sevinci de var, ölüm de var temalarından. 35 yaş en meşhur şiiri, Türkiye birincisi, Ömrümde Sükut, Ziya'ya Mektuplar. Ahmet Muhip Dıranas en meşhur şiiri Fahriye Abla, Kar ve Olvido şiirleri meşhur. Onun şiir kitabının ismi şiirler olduğu için önemsiz, tiyatroları önemli. Gölgeler, O Böyle İstemezdi gibi tiyatroları önemli gençler öz şiir Cumhuriyet döneminde.
Ahmet Hamdi Tanpınar çok önemli şair ve romancı. Öz şiirde de ünlü bir adam, romanda da ünlü bir adam gençler. Zaman, rüya, hayal, bilinçaltı, şifre en çok kullandığı kelimeler. Edebiyat eleştirmeni, edebiyat tarihçisi, aynı zamanda bireyin iç dünyası dediğimiz psikolojik roman yazarı. En önemli şiir isimleri Bursa'da Zaman Ne İçindeyim Zamanın şiiri, Yahya Kemal'in öğrencisi, Beş Şehir Deneme Kitabı Huzur, en önemli romanlarından, Saatleri Ayarlama Enstitüsü de yine romanlarından. Asaf Halet Çelebi, Budizm, Hint ve Uzak Doğu şiirlerini çok kullanmış. He Lam Elif, Om Mani Padme Hum diye korku filmini andıran bir eseri var. Ve Özdemir Asaf, Lavinia, Dünya Kaçtı Gözüme gibi şiir kitapları da gençler var. Evet, öz şiir bu kadar. Hemen nereye geçiyoruz? Nereye geçiyoruz? Sıradaki şiire geçiyoruz. Şuradan. Toplumcu şiire geçiyoruz. Yedi Meşaleciler grupları birazdan anlatacağız. Toplumcu şiir gençler. Toplumcu gerçekçi şiirde ne var? Ölçüsüzlük var, serbest ölçü var. Kim çıkarmıştı bu serbest ölçüyü? İlk kez kim Türk Edebiyatı'na soktu? Nazım Hikmet soktu. Evet. Uyak, şairin isteğine bağlı, ahenk, ses ve kelime tekrarlarıyla sağlanıyor. Nazım Hikmet bu şiiri başlattı. Toplumsal sorunlar, halkın dertleri, köy, işçiler, sosyalizm gibi konular var. Basamak dize tekniği var. Kerem gibi şiirini hatırlayın. Orijinal bir görsellik bu basamak dizenin sağladığı. Marksist, Leninist, sosyalist, materyalist bir dünya görüşü var. Mayakovski'den etkilenmişler, fütürizm, edebiyat akımlarından etkilenmişler. Gelecekçilik demek. Söylem üslubu, tabii ki biçimden çok içerik önemli. Sanat toplum içindir anlayışına sahip ve bir de bu şiirde dil alıcıyı harekete geçirme işlevinde kullanılıyor. Hani sen yanmasan, ben yanmasam, biz yanmasak nasıl çıkar karanlıklar aydınlığa şiiri vardı ya, Kerem gibinin bir kısmı orada sesleniyordu. En önemli kişisi Nazım Hikmet Ran, ikinci önemli kişi Rıfat Ilgaz. Diğerleri yedek kulübesi gençler. Ercüment, Hasan, Ceyhun, Cahit, Akadir, Suat, Enver, Mehmet Kemal, Arif de var, Ahmet Arif belki Nazım ve Rıfat'tan sonra çalışılabilir. Evet, diğerleri yedek kulübesi diyebiliriz. Üçüncü, şimdi bu elemanlara bakacağız, pardon. Bu elemanlara bakalım şimdi şuradan. Toplumcu gerçekçi şiir. Şuradan hemen bulacağız. Evet, Nazım Hikmet deyince aklımıza toplumcu şairlerin öncüsü gelecek. Toplumculuğun da öncüsü gelecek. Mayakovski'den etkilendi. Fütürizm akımından etkilendi. Serbest şiiri başlattı Türk edebiyatında. Basamak dize tekniğini kullandı. Lakabı Mavi Gözlü Dev, Putları Yıkıyoruz adlı kampanyayla Ahmet Haşim gibi öz şiir yazan bazı şairlerle tartıştı. Eleştirdi onları. En ünlü eseri Memleketimden İnsan Manzaraları. Rıfat Ilgaz'ın lakabı Koca Çınar. Bir lakabı da var, yazmamışım, İstepne. İstepne mizahi yazılarında kullanmış.
Marko Paşa dergisini kimle çıkarmıştı? Sabahattin Ali ve Aziz Nesin'le beraber çıkarmıştı. Hababam sınıfıyla meşhur zaten romanı, Karartma Geceleri romanı, Sınıf, Yarenlik ve Yaşadıkça da şiir kitapları gençler. Evet, son üçüncü şiir anlayışımız milli edebiyat anlayışını sürdüren şiir Cumhuriyet döneminde. Bunlarda da adı üstünde milliyetçilik, vatan, millet sevgisi ön planda. Türkçe sözcükler olacak tabii ki ön planda. Yabancı dil etkisi olmayacak. Sözcükler gerçek anlamında kullanılacak ki millet anlasın. Halk şiiri nazım şekillerinden faydalanacaklar. Vatan, millet, Sakarya konuları işlenecek. Sıradan insanlar var. Kültür Haftası, Hisar, Çınaraltı gibi dergiler milliyetçi şiirin dergileri olmuş. Ahmet Kutsi Tecer, Orhan Şaik Gökyay, Arif Nihat Asya, Kemalettin Kamu, Zeki Ömer Defne, Behçet Kemal Çağlar. Şu saydığım 5-6 şair önemli, ilk önemlilerden. Necmettin Alino, Cahit Külebi, Bedri Rahmi Eyüpoğlu, Hüseyin Alatlı, Niyazi Yıldırım, Genç Osmanoğlu gibi şairler de var. Ve önemli iki grup var, Hisarcılar ve Beşhececiler. Tabii ki Beşhececiler daha önemli bir grup. Bunların şairlerine baktığımız zaman hemen hızlı bir şekilde. Evet. Burada Ahmet Kutsi Tecer'i görüyoruz ilk başta. Ahmet Kutsi Tecer'in en önemli özelliği ne yapmıştı? Aşık Veysel'i keşfetmişti. Nerede? Sivas'ta düzenlediği Aşıklar Bayramı'nda Türk Edebiyatı'na tanıtmıştı. Neredesin şiiri çok meşhur, tiyatroları çok meşhur. Köşebaşı, Koç Yiğit, Köroğlu. Köşebaşı, Batı'ya özenenleri eleştirdiği tiyatro eseri idi. Ahmet Kutsi Tecer'in. Arif Nihat Asya deyince aklımıza ne gelecek? Bayrak gelecek. Bayrak şiirinden dolayı bayrak şairi olmuş. Sosyal ve tarihi konular ve rubai tarzında Cumhuriyet döneminde şiirler yazmış. Dualar ve aminler, bir bayrak rüzgar bekliyor. Cahit Külebi yine hikaye şiiriyle meşhur olmuş. Adamın biri Yeşeren Otlar, Atatürk Oratoryası diye eserleri var. Şurada bir eksiklik varmış, onu da halledelim. Kemalettin Kamu gurbet şairiydi. Bingöl Çobanları ve gurbet şiirleri çok meşhur. Hatta kamu görevlileri memurlardı, tayin oluyorlardı, gurbet acısı çekiyorlardı diye şifre yapmıştı. Evet, diğer şiir sondan bir önceki daha var tabii. Cumhuriyet dönemi şiir anlayışı bayağı geniş, roman az da. Evet, Cumhuriyet döneminde ve Türk Edebiyatı'nda iz bırakmış bir grup. Birinci Yeni, bir diğer ismi Garipçiler, yıl 1940, yıllar önemli bunlarda. Şifremiz neydi gençler? OMO, Orhan Veli, Melih Cevdet, Oktay Rıfat. Bunlar Dadaizmin ve Sürrealizmin etkisiyle kuralsızlığa kural tanımışlar. Hiçbir kural tanımamışlar. Şiirin şiir gibi olmasına karşı çıkmışlar. Şairaneliğe karşı çıkmak demektir bu. Nasıl şiir yazmışlardı? Ne demişlerdi? Bir taş attım ağaca, taşımı ağaç yedi, taşımı isterim, taşımı isterim gibi basit konuşma havasında basit şiirler yazmışlardı ama anlaşılır, saçma geliyor biraz.
Konuşma diliyle yazmışlardı. Serbest ölçü, sürrealizm, dadaizm etkisi var. Sıradan insanlar var, günlük konular, alaycı dil, espri ve şaşırtmacalardan yararlanmışlar ki bu zaten dadaizmin de özelliğidir. Hemen buradan şairlere bakacak olursak gençler, şuradan, evet. Evet, garipçilerden zaten 3 kişi var. Orhan Veli Kanık deyince aklımıza garipçilerin patronu gelecek. Şairhaneliğe son demiş, ölçüye, kafiyeye, sanatlı söyleyişe karşı çıkmış, Yaprak dergisini çıkarmış, Nasrettin Hoca fıkralarıyla La Fontaine masallarını ne yapmış? Şiirleştirmiş. Garip, vazgeçemediğim yenisi karşı gibi nesi var? Şiir kitapları var. Melih Cevdet Anday, Rahatı Kaçan Ağaç, Kolları Bağlı Odysseus ve Mikado'nun Çöpleri diye tiyatrosu var. Bunlar şiir. Gizli Emir diye bir de romanı var gençler. Oktay Rıfat Horozcu da Perçemli Sokak'la ikinci yeniye geçmiş daha sonrasında Yaşayıp Ölmek, Çilhoroz diye kitapları var. Orhan Veli'nin ölümünden sonra 1946'dan sonra ne olmuş? Zaten etkisini yitirmiş bir akım. Ondan sonra evet, dini değerleri ön plana alan şairler var gençler. Bunları Maveracılar ve işte başka diğer bağımsız şairler olarak anlatacağız zaten. Burada Sezai Karakoç'u ikinci yenide göreceğiz. İsmet'i toplumcu şairlerde göreceğiz. Hafız Asaf'ı gördük. Maveracılar'da da Cahit Zarifoğlu'nu göreceğiz. Bunlara da birazdan bakacağız. Gençler, Maveracılar'da bakacağız. Şuradan bakalım. Evet. Fazıl Hüsnü Dağlarca Garip Sonrası Yenilikçi Şiir diye bir başlık var gençler. Onu da görelim. O da önemli bir adam. Öz şiirde de görmüştük. İsmi gelmişti. Epik şiir yazarı, yapay destan çok yazmış. Destan şairi lakabı var. Edebiyatımızın en üretken şairi ve meşhur bir sözü var. Türkçem benim ses bayrağım. Çocuk ve Allah, Havaya Çizilen Dünya. Bunlar şiir kitapları. Üç Şehitler Destanı, Çakır'ın Destanı gibi destanlarından dolayı ya, ne olmuş? Destan şairi olmuş. Behçet Necatigil'in Evler Şairi diye lakabı var. Kapalı Çarşı, Dar Çağ, Sevgilerde, Edebiyatımızda İsimler Sözlüğü ve Eserler Sözlüğü diye eserleri var. Evet, ikinci yeni gelecek galiba şimdi sırada. Ece Sütici, aynen öyle. Evet, ikinci yeni şiiri de ÖSYM'nin neredeyse her yıl sorduğu bir konu. Dediğim gibi baştan garipçilere çok iyi çalışın, ikinci yeniye çok iyi çalışın. Kesin soru geliyor oradan. Hele hele ikinci yeniden daha fazla geliyor.
Hemen üst üste soruyorlar. Hemen hemen her yıl. Şimdi bu adamların özelliği, bir kere şifremiz Ece süt içti. Ece Ayhan abi, hepsi abi, abla yok içinde. Cemal Süreyya, Edip Cansever, Sezai Karakoç, Ülkü Tamer, Turgut Uyar, İlhan Berk. Şimdi yeni bir söyleyiş meydana getirmişler. Yani ne demişti? Güneş bir pazartesi olarak mı duruyor burnunuzda diye bir imge. Acayip imgeler. Hiç iki kelimenin yan yana gelmesi mümkün değil. Çocuk neydi? Bir çocuğu çocukluyorum bir düdüğün kırmızısı gibi alışılmadık bağdaştırmalar kullanmışlardı. Konuşma dilinden uzak, anlaşılmazlık var. İmge ağırlıklı soyut bir edebiyat, kapalı anlatım var. Hatta anlamsızlığı savunuyorlar. Uyduruk kelimeler var, üvercinka gibi. Ölçü kafiye yok. Serbest ölçü kullanmışlar. Aynen garipçiler gibi. Sanat sanat için cümle yapıları bozuk, sürrealizm akımından etkilenmişler. Aynen garipçiler gibi. Şairlerine bakalım. Evet, Sezai Karakoç en ünlülerinden. Bunlar bir grup değil. Bunlar bir araya gelmişler, biz yeni bir şiir akımı başlatacağız dememişler. Garipçiler gibi değil. Bunlar kendi başına şiir yazıyorlar. Tek ortak özellikleri az önce saydığımız özellikler. Sezai Karakoç bunların içerisinde İslami görüşe sahip tek kişi. Mona Rosa en meşhur şiiri, Diriliş dergisini çıkaran bir adam, Körfez Şahdamar, Gül Muştusu gibi eserleri var. Onun dışında gençler, evet, Edip Cansever dize işlevini yitirdi diyen bir adam, mısraya karşı çıkmış. Oteller şairi diye bir lakabı var. En çok ikinci yeninin en çok şiir yazan şairi olmuş. Yerçekimli Karanfil ikinci usta. İlhan Berk en yenilikçi şair. Hep şiirinde yenilikler yapmış. Şiirimizin uç beyi lakabı var. Anlamsızlığı savunan bir adam. Halk anlasın bana, anlamasın bana ne demiş. Güneşi yakanların selamı günaydın yeryüzü eserleri. Cemal Süreyya'nın meşhur iki tane sözü var. Şiir anayasaya aykırı, folklor şiire düşman demiş. Ressamdır kendisi aynı zamanda, şiirlerinde etkisi var. Papirüs dergisini çıkarmış. Üvercinka ve Sevda Sözleri önemli şiir kitapları. Ece Ayhan sevgili gençler en kapalı imgeci, ikinci yeninin en kapalı şiir yazanı, imgeci şair derler. Ve sivil şiir ismini önermiş ikinci yerine, yeni yerine Sivilce diyoruz. Şifremizde Ece Sivilce. Bakışsız bir kedi kara Kınar Hanım'ın denizleri gibi. Ondan sonra ikinci yeni soru toplumcu şiirde artık bunlar toplumcu şairlerin aynı özellikleri var. Şairler toplumun sözcüsü görüyorlar kendilerini. Biçimden çok içerik önemli. Serbest nazım geleneğini sürdürmüşler.
Sınıf çatışması aynen bildiğiniz toplum, sanat toplumu için değil. Açık anlatım zaten bütün toplumcu şiirde var. Slogan üslubunu kullanmışlar, gelenekten yararlanmışlar. Ümit, geleceğe inanç, direnme, isyan bu temaların yanında kullanılmış. Burada en meşhurlar İsmet Özel, Ataol Behramoğlu, Süreyya Berfe. Süreyya Berfe daha önce bir eseri soruldu. ÖSYM sordu. Bunlara bakacağız şimdi. Hemen önemlilerine bakacağız. Evet. Ataol Behramoğlu'nun sene başında okuduğum şiiri vardı size. Yaşadıklarımdan da öğrendiğim bir şey var. Şiiri çok meşhur. Bir gün mutlaka eseri var. İsmet Özel'in önce materyalist sonra İslamcı bir hayatı var. Amentü şiiriyle İslamcılığa geçmiş. Evet İsyan Geceleyin Bir Kuşu. Süreyya Berfe'nin de Gün Ola Savrulan diye bir eseri var. Az kaldı. Şiiri bitireceğim. Az kaldı. Sabır. Ondan sonra 1980 sonrası şiir var Cumhuriyet döneminde. Burada şairlerin ortak bir anlayışı yok. Bireyci, toplumcu, gelenekçi, modernist herkes ayrı bir telden şiir yazmış. Gelenekten yararlanmışlar, yani halk ve divan edebiyatından yararlanmışlar. Yapı ve söyleyiş içerikten daha önemli olmuş. İmgeye kapalı bir anlatım var. Şiir düz yazıya yaklaşmış. Şehirli kimliği ön plana çıkmış. Şiiri amaç olarak, yani öz şiir gibi amaç olarak kullanmışlar. Şiirin esas konusunun birey olduğunu savunmuşlar. Yazko Edebiyat, Üç Çiçek, Şiir Atı ve Sonbahar dergileri de çıkarmışlar. Burada iki önemli ismimiz Haydar Ergülen, Hüseyin Atlansoy, Enis, Küçük İskender, Sunay Akın, Murat Muammer, Lale Müldür de var tabi. Hemen onların birer özelliğine bakacağız. 80 sonrası şiirde. Haydar Ergülen gençler mistik metafizik bölümde, yani o tarz şiirler yazmış. Bektaşiliğin etkisi var kendisinde mistik derken. Üç Çiçek, Şiir Atı dergilerinde bulunmuş. Maviye ve nar sözcüklerini çok kullanmış. Üzgün Kediler gazeliyle ödül almış. Hüseyin Atlansoy da mistik metafizik, İntihar İlacı, Balkon Çıkmazında Efendilik Tarihi diye eserleri var. Daha sonra son başlığımız şiirde halk şiiri. Cumhuriyet döneminde halk şiiri. Tabii ki en meşhurları Aşık Veysel, Abdurrahim, Karakoç ve belki Neşet Ertaş olabilir. Aşık Mahsuni, Aşık Telmani, Şeref Taşlıova, Murat Çobanoğlu, Neşet Ertaş, Aşık Daimi, Sefil Selimi, Ali İzzet Özkan, Davut Sulari bunlar geçiyor. Bunlar da halk edebiyatının bütün özellikleri devam ediyor. Şiirle saz eşliğinde bütün konular, bütün temalar var, her şey var. Açık anlatım var. Halk şiirlerine devam etmiş. Şairlere baktığımızda Neşet Ertaş'ın hem halk şairi hem müzisyen olduğunu bileceğiz. Bozkır'ın tezenesi lakabı var. Bağlama virtüözü diyorlar kendisine. Gönül sözcüğünü çok kullanmış. Aşık Veysel halk şiirinin son ustası kabul ediliyor. Gönül gözü açık diye kelimeler geçer gözleri görmediği için.
Yurt sevgisini çok işlemiş. Kara Toprak, Uzun İnce Bir Yoldayım diye meşhur şiirleri var. Atatürk temasını halk şiirine ilk defa o sokmuş. Dostlar Beni Hatırlasın, Sazımdan Sesler eserleri. Abdurrahim Karakoç, saz çalmadan şiir söyleyen bir halk şairi. En önemli özelliği. Taşlamaları da meşhur. Mihriban şiirde en meşhur şiiri. Vur Emri, Hasan'a Mektuplar şiiri meşhur. Bakalım burada ne var? Murat Çobanoğlu gençler, Karslı kendisi. Aşıklar Kahvesi çalıştırmış. Burada bir sürü aşığın yetişmesine vesile olmuş. Kiziroğlu türküsü çok meşhur. İntihar ilacı, balkon çıkmasında efendilik tarihi diye. Evet. Ondan sonra şiirde gençler Cumhuriyet döneminde bir iki şey daha var. Yedi Meşaleciler hangi tarz şiir yazıyordu? Öz şiir yazıyorlardı. Cumhuriyet'in ilk topluluğuydu. Aynı zamanda Cumhuriyet'in ne yayınlayan ilk topluluğuydu bu? Bildiri yayınlayan ilk topluluğuydu. Sanat sanat içindir. Meşale dergisi var. Beş hececilere tepki göstermişler. İçtenlik, canlılık, yenilik bunların sloganları olmuş. Bir şey başaramamışlar. Cumhuriyet'in ilk bildirisini bunlar yayınlamış. Cezvesi Yamuk, Cevdet Kudret Solok, Ziya Osman Saba, Vasfi Mahir Kocatürk, Sabri Esat Siyavuşgil, Yaşar Nami Nayır, Muammer Lütfi ve Kenan Hulusi temsilcileri olmuş. Bunları almış mıydım ben buraya? Almış olmam lazım ama nereye? Siz gördünüz mü? Neyse. Orada bir tek şey var. Evet, şurada bakalım. Evet, şurada olabilir. Tamam, buradaymış. Burada Ziya Osman Saba var gençler. Ziya Osman Saba en ünlüsü, en ünlü şair, orada grubun en önemlisi. Öz şiir yazmış zaten, Yedi Meşaleci öz şiir yazmıştı. Bir de lakabı var, Mutluluk Şairi, Sebil ve Güvercinler, Geçen Zaman, Nefes Almak gibi nesi var? Eserleri var. Evet, bu Cumhuriyet döneminde bir de ne var? Hisarcı Maviciler var. Evet. Mavicilerden de en önemli kişi kim gençler? Attila İlhan, Ahmet Oktay, Orhan Duru, Feride Editü. Burada Attila İlhan çok önemli. Garip akımına tepki göstermişler Maviciler. Sanatlı ve şairane söyleyişi savunmuşlar. Garipçilerin tam tersine. Mavi dergisi çıkmış. Toplumcu gerçekçi etkisi de kalmışlar ama şiirlerinde ideolojiyi yansıtmamışlar. Divan şiiri etkisinde devam etmiş. Anlam kapalı lığı var Mavicilerde. Mavici şairlerden Attila İlhan'a bakacağız büyük ihtimal. Oradan bakalım şimdi. Evet. Attila İlhan toplumcu gerçekçiliği etkisinde kalmış ama dediğim gibi bir Nazım Hikmet gibi ideolojisini şiirlerine yansıtmamış. Birçok türde yazmış. Mavi dergisini çıkarmış. Büyük harf noktalama işaretlerini hiç kullanmamış. Yani imla kurallarına karşı çıkmış. Ali Kaptanoğlu takma adını kullanarak senaryolar yazmış. Cebbaroğlu Mehmet'le Türkiye ikincisi olmuş bu şiirle, 35 yaştan sonra ikinci olmuş. Sisler Bulvarı, Ben Sana Mecburum en meşhur şiiri zaten. Elde Var Hüzün, Yağmur Kaçağı gibi nesi var? Şiir kitapları var. Ondan sonra Hisarcılar, gençler, bunlar da milli edebiyat zevkiyle yazan şiirde bir grup. Bu Munis Faik Ozansoy, İlhan Geçer, Mehmet Çınar ve Gültekin Samanoğlu, Yavuz Bülent Bakiler, Bekir Sıtkı Erdoğan. Bunlar gençler hece ölçüsünü savunmuşlar, milliyetçiler zaten. Hisar dergisini çıkarmışlar. Garipçilere ilk tepkiyi bunlar göstermiş. Eski edebiyata saygı duyulması gerektiğini savunmuşlar. Günümüz Türkçesini, yaşayan Türkçeyi savunmuşlar. Osmanlıca, Arapçayı değil. Memleketçi şiiri savunmuşlar. Milli manevi değerleri ön plana çıkarmışlar. Ölçüye, kafiyeye önem vermişler. Garip ve toplumcu şiire karşı çıkmışlar. Hisarcılardan da bir tek Yavuz Bülent Bakiler'i alacağız. Arif Nihat çizgisini ve Sezai Karakoç çizgisini sürdüren bir şair. Yalnızlık, Duvar, Harman, Üsküp'ten Kosova'ya gibi eserleri var. Evet, son olarak Maveracılar ve Beşhececiler kaldı. Beşhececiler Milli Edebiyat'ta gördük ama burada da göreceğiz. Maveracılar 1976 ile 1990 arasında çıkan bir dergi ismi. Mavera Dergisi. Cahit Zarifoğlu'nun, Erdem Beyazıt'ın, Mehmet Akif İnan'ın, Alaaddin Özdenören'in başı çektiği birkaç şair daha var. Bir dergi. Bu dergi sanatta yabancılaşmaya karşı çıkmış. Öz uygarlığımıza dönmeliyiz demiş. Sanatta milli ve yerli olmayı savunmuş. İslami görüşleri de var bunların. Ve milli manevi değerleri savunan bir dergi olmuş. Cahit Zarifoğlu'nun İşaret Çocukları, Yedi Güzel Adam gibi iki meşhur kitabı var. Adil Erdem Beyazıt ise söylem üslubunu kullanan, ölümü çok tema olarak işleyen Sedef Ey Risaleler diye eserleri var arkadaşlar. Ve son Cumhuriyet döneminde geçiyor ama aslında Milli Edebiyatta da var, Cumhuriyet döneminde de var. Bunları orada işlediğimiz için Milli Edebiyat'ta şairlere girmeyeceğim. Cumhuriyet döneminde şiir yazmayı sürdürmüş bu ekip. Neydi şifremiz? Fo hey, off, off hey ne derseniz deyin. Orhan Seyfi, Orhan Faruk Nafiz Çamlıbel, Halit Fahri Ozansoy, Enis Behiç Koryürek, Yusuf Ziya Ortaç. En ünlüsü kim burada? En önemlisi? Faruk Nafiz Çamlıbel. Onu çok iyi bileceksiniz. Önce aruzu sonra heceye geçmişler. Hepsinin ortak özelliği. Milli edebiyatın etkisinde kalmış bir grup. Sade dili tabii ki savunmuşlar. Hece ölçüsünü savunmuşlar ve halk şiiri geleneğini savunmuşlar diyoruz. Cumhuriyet dönemi şiirini burada bitirdik. Kesebiliriz.